Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve zil açmayı unutmayın. Zil açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Başlayalım. Deniz üstü köpürür. Ey canım ninanay ninanay. Seçer misin karakteri? Karakteri seçer misin? Ha, tutuyorum, tutuyorum. Oh, elim acıdı. <clears throat> Silahları topla. Bani iyi harekette. İyi hareket et. Abi sen niye ölmüyorsun sürekli ya? Arkadaşlar burada ilk defa oynamıyorum. Bunu eskiden de oynuyordum. Daha kuzenlerimle oynuyordum. <clears throat> Tek de. Adım. Allah. Evet. Kara gümrük yanıyor. Başla. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Devam edemiyoruz. <laughs> Oğlum nasıl öldüreceğim ya? Ben mal mıyım ya? Bence malım. Abi seni öldüreceğim. Arkadaşlar mesaja cevap vermek için videoyu durdurmak zorunda kaldım, özür dilerim. Oğlum ben niye onu al- aldım ya? Çünkü yoksa bu devam edecekti. Evet. Şunu bir Yes. Evet arkadaşlar. Mesaj atmaması için şey neydi? Mesaj.
Evet. Her zamanki gibi şeyler çıkacak. Arkadaşlar kutu açarken aklıma şey geldi. Bilenler bilir. Bir tane adam var böyle iki yıldır ee, bir kutu açmıyor Brawl Stars'ta. Böyle açıyorum. Açıyorum, açıyorum, açıyorum diyor. Açmıyor. <laughs> O aklıma geldi. Niye? Diyemedim. Sesim kısıldı. Niye? Oğlum ya diyemedim dur. Neyse biraz gücümü toplayayım sonra ederim. Diyebildiysem yorumlara yazın. Ah. Ah. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Ben, ben de iyice delirdim arkadaşlar. Ben de iyice delirdim. Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? He? He? Benden kaçamazsın oğlum. Ben, benden kaçamazsın, beni de öldüremezsin. Oğlum öl ya sen de. Bir git. Arkadaşlar. Ee, evet. Allah. Ar- arkadaşlar şu an çok fena bir durumdayım. Arkadaşlar. Evet. Öl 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 öl. Allah. Öl öl öl. Yes, öldü. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sinirlenme küçük enişte. Hadi hadi öl öl. Sen de öl. O katliam yaptım. yedi tane kişi öldü. Geber geber geber. Hadi hadi. Geber sen de be. Oğlum öl sen de. Abi ay hayır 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 hayır. Benim de oğlum. Şimdi bittiniz oğlum. Hadi hadi. Oğlum ölsene sen de. Hadi kim kazandı? Yeah! on killi zafer. Evet, sucuklu Bekir. Sizi böyle sucuk, sucuklu yumurta yaparım oğlum.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Video, videoya tekrar söylüyorum. Videoya <laughs> tekrar söylüyorum ne? Tekrar söylüyorum. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bir de zil açmayı unutmayın. Zil açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Son kutuyu da açtım. Videonun son kutusunu ve görüşürüz. Bay bay.